Bize parkını tanıtır mısın?
Tabii ki de.
Evet, anlatır mısın bize neler var?
Burada çocuk bisiklete binmiş. Burada da yolun ortasında ışıklar var.
Bu ışıklandırılmış bisiklet yolu galiba.
Evet, burada da hayvanlar dur. Burada da hayvanlar var.
Evet, peki bu nedir?
Işıklı salıncak.
Nasıl sallanıyor gösterebilir misin bize? Oo, çok güzel sallanıyorlar. Peki bu?
Burada kaydırak. Burada çocuk sıra bekliyor merdivende.
Sonra nereden kayacak?
Buradan kayacak.
Çok güzelmiş. Şu gördüğüm nedir? Bu?
Tatlırevani.
Gösterir misin bize nasıl olduğunu?
Böyle hareket edebilir.
O da ışıklı galiba.
Evet, çünkü ışığımız var.
Peki bunlar kim? Burada kenarda banklarda oturmuşlar.
Anneyle babaları.
Evet, bunlar da bankta oturup çocuklarını izliyorlar değil mi?
Evet.
Alara'cığım. Peki bunlar ne? Burada kenarda oturanlar?
Burada da içeceklerini içiyorlar.
İçeceklerini mi içiyorlar?
Evet, bu da bisikletin şeysi bitişti.
<laughs> Bunlar çok güzel oynuyorlar değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, parkımız bu şekilde. Biz parka gidemiyoruz ama bu ara parkı eve kurduk. Bebeklerimizi de bu şekilde parkta oynatıyoruz değil mi güzel kızım?
Evet, köpek, mesela kedi geçti. Bir tane daha kedi geçti.
Evet.
Sonra buradan da bisikletten bebek geçiyor bak.
Evet, bisiklet yolundan bebeğimiz de bisikletine biniyor.
İsterse çimde de oynayabilir.
Evet, burası çim kaplı çünkü çocuklar daha rahat oynasın diye. Bunlar da anne baba. Kenardan çocuklarını izliyorlar, banklara oturmuşlar.
Vik vik. Kedicik de burada yatıyor.